Verin. Objektif açmalarını söyleyin. Tamam.
Şimdi bir daha mı çevireceğim?
Çevir. Karanlıkta ne biçim çıktınız kim bilir.
Oho.
Dokunma, dokunma. Dokunma.
Aileme ve arkadaşlarıma sonsuz minnetlerimi sunuyorum. Ayrıca bu diplomayı bundan sonraki hayatımda bir gurur payesi olarak taşıyacağıma söz veriyorum. Teşekkür ederim.
Top oynadım. Topum ağaca kaçtı. Ben de tırmanmaya başladım. Tırmandım, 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 tırmandım. Baktım bitecek gibi değil ama daha tırmandım, tırmandım. En sonunda geriye dönüp baktığımda epey bir mesafe kat etmiş olduğumu anladım. Fakat şimdi sırada başka bir ağaç var. Sıçramak gerekiyor, biraz tarzanlık yapmak gerekiyor. Efendim, dünyaya baktığımız zaman dünyamıza sayısız filozof gelmiş geçmiş, sayısız düşünür. Fakat hiçbiri, biliyor musunuz, hiçbiri zamanın tanımını yapamamış. Yani zaman nedir diye sorduğunuz zaman hepsi kıvır.
TÜBİTAK, Ulusal Olimpiyatlarda çizdiği resimlerle ve okulda daima geç gelişiyle hatırlanacaktır.
Okulumuz matematik öğretmenliğinden ve bizim sınıf öğretmenimiz, ayrıca gerçekten en sevdiğimiz öğretmenimiz Gonca Görkan'ı sahneye davet ediyoruz.
Söylemek istiyorum Erdem'le ilgili. Erdem de biz yazın Jale Hanım, ben, Erdem matematik olimpiyatlarına gittik. Uluslararası matematik olimpiyatlarına. Erdem orada bronz madalya aldı. Lise 1'de aldığı bilgisayar ödülünü devam ettirdi. Şu an basını takip ederseniz ulusal olimpiyatlarda 4 kişiden biri olduğunu göreceksiniz. Diliyorum çok daha başarılarla Erdem'i karşılayalım, görelim, bizim yanımızda olsun.
Oh mu dedi bu?
Teşekkürler Erdem. Elif Uğurlu. Bu imkansız ama tek kelimeyle özetlemek gerekirse o gerçek bir gol.
Bilgiç'i Elif Uğurlu'ya mezuniyet belgesini vermek üzere sahneye davet ederiz.
60. Yıl Anadolu Lisesi'nde geçirdiğim 7 yılın her gününün
Nasıl?
Reyhan Soysal, okulumuz müzik öğretmenlerinden Reyhan Soysal'ı sahneye davet ediyoruz.
Yok canım, orijinal dedim. Şey.
Buradan öncelikle bana uzun yıllar katlanan Gonca Hanım ve Şule Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca yaptığımız esprilere katlanan bütün öğretmenlere teşekkür etmek istiyorum. Özellikle hiç bize kopya çektirmeyen Semiha Hanım'ı da buradan anmadan geçmek imkansız. Ayrıca bir de bir isim daha anmak istiyorum. Beni her sınavda kopya çektiğim için en ön sıraya alan Mehmet Öztuna'yı da buradan anmak istiyorum. Gelen yoğun istek üzerine Orhan Gencebay'dan Batsın Bu Dünya diyerek bitirmek istiyorum. Sağ olun.
Teşekkürler Caner. Ve Deniz Duran. Sessiz ama içten sarışınımız, sevecenliği ve güzelliğiyle daima dikkat çeken bir parçamızdır.
Okulumuz beden öğretmenlerinden Nadide Gökçen'i sahneye davet ediyoruz.
Öncelikle beni bugünlere getiren aileme, öğretmenlerime ve sevgili arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bugün bu okuldan ayrılıyor olsam da hayatımın sonuna kadar 60. yılda olmanın gururunu taşıyacağım.
Teşekkürler Deniz. Sırada Bora arkadaşımız var. Şimdi 6B sınıfı adına konuşmasını yapmak üzere Serra Çetin'i sahneye davet ediyoruz.
Ben belki öğrettiğiniz matematiğin hepsini alamadım. Ama başından beri yılmadan savunduğunuz adaletin, insanlığın, hoşgörünün hepsini aldım. Ve hep size layık bir öğrenci olmaya çalıştım. Bana ve diğer tüm arkadaşlarıma verdiğiniz emeklerden dolayı teşekkürler hocam. Ve hep bir dost olarak gördüğüm değerli felsefe grubu öğretmenim Candan Akdemir. Sadece başarılarımızla övünenlerden değildiniz. Mutsuzken de, suçluyken de, kırılmış ve ümitsiz kalmışken de yanı başımızda durup tüm sıcaklığınızla başımızı okşadınız, küçücük kalplerimize savaşma gücü verdiniz. Tamam, sınavlarınız çok zordu ve hiç kopya çektirmiyordunuz, kabul ediyorum. Ama paylaştıklarımız bundan daha değerli olamazdı. Kişiliğimde sizden de bir parça taşımak benim için büyük bir onurdu. Her şey için teşekkürler hocam. Ve dostlarım, arkadaşlarım, paylaştığımız, karmaşık duygularımızı birbirimizde anlamlandırdığımız, beraber yaşamı öğrendiğimiz siz sevgili yol arkadaşlarım. Evet, bu bir yolculuktu ve artık son durağa geldik. Başka başka maceralar bizi bekliyor şimdi.